Altmışlı yaşlar. Ben hala kendim eskisi gibi sanırdım. Bedenen yaşlandım. Lakin aklım, zihnim bunu kabul edememiş demek ki.
Sultan Mehmed Han Hazretlerinin sünnet düğünü hazırlığı bitti. Sizin teşrifinizi bekliyorlar.
Kalbimde bir şey var. Kösem Sultan'ı görmedin mi? Ne kadar sevinçliydi. Güzel evladıma kıyacaklar.
Torunum Sultan Mehmed'in sünnetini hatalı yapacaksın. Kanasın, lakin kimse fark edemesin. Öyle bir kanasın ki uykusunda ölsün.
Valide Turhan Sultanım, yetişin, yetişin. Padişah, padişahımıza bir haller oldu. Koşun, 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 yetişin, yetişin.
Eyvah, eyvah. Kıydılar evladıma, evladım. Kıydılar, kıydılar.
Hekim başını bulun derhal.